Denizden midye çıkarmak nasıl olur? Görüyorsunuz midye toplama işlemimiz. Bak bunlar midye. Bunlar hep bizim yemimiz. Bunları bu şekilde ufak ufak yem olarak kullanacağız. Şöyle görüyorsunuz. İrili ufaklı, içi var, boş olan var. Şimdi iyice bir toplayalım. Bir alayım. Diğer tarafları da size nasıl alınır göstereceğim. Denizden midye çıkarmak nasıl olur? Görüyorsunuz. İskelenin lastiği. Midye önünüzde. Aha. Ufaklı büyüklü. Dolu. Görüyorsunuz tahtanın altları. Bakın. İskelenin bacaklarının altları. Suda olan kısımlarda genelde dolu. İskeledeki lastiklerde altlarda dolu. Avlara çıkmadan önce eğer yem olarak midye kullanacaksınız, böyle iskelelerden bol bol toplayıp verimli bir av geçirebilirsiniz.